Selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft nasıl ücretsiz bir şekilde indirilir? Gerçek gibi. Arkadaşlar bugün onu bunu göstereceğim. Buradan hemen bir Play Store'a giriyoruz. Play Store'a girdikten sonra bakın arkadaşlar ne yazıyoruz? Aptoide. Aptoide yanlış yazdım. Aptoide. Tamam. Buradan sonra ara butonuna tıklıyoruz. Ondan sonra Aa, niye çıkmadı? Niye çıkmadı? Ha doğru ya, Aptoide buradan değil arkadaşlar, pardon. Google'dan Google'dan yükleyeceğiz onu. O burada yok. Arkadaşlar Google'dan Aptoide A, indir A P K yazıyorsunuz. Sonra ilk çıkana tıklıyorsunuz. İlk çıkana tıkladınız. Tıkladıktan sonra şöyle bir sayfa geliyor. Aynen böyle bir sayfa geliyor. Ama bu Play Store'da yok. Sonra buradan indire basıyorsunuz. Çok da uzun sürmüyor. Yani bir beş on dakika sürüyor. İniyor sonra. Biz inene kadar biraz bekleyelim. Aptoide. Tamam. Şu anda iniyor galiba. Çünkü ok işareti çıktı da ondan. Aynen. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. İndi mi? İş, indirme işlemi tamamlandı dedi. Aptoide A P K aç. Şöyle bakayım. Hani inmemiş. Hani nerede? İnmemiş ki. Anlamadım ben. Durun arkadaşlar, şöyle bir şey yapacağım. İndir hadi. Ha, tamam arkadaşlar. Bundan sonra indirdikten sonra indir. Tamam. Dosya indiriliyor. Bir daha bakacağız. Mecbur. on yedi, on dokuz, yetmiş üç işlem tamamlandı. Aç diyorsunuz buradan. Uygulamasını bu uygulama yüklemek istiyor musunuz? Yükle diyoruz tabii ki. Yükleniyor. Hadi yüklen. Arkadaşlar yükleniyor.
Uygulama yüklendi, aç diyoruz. Şuradan isterseniz siz aç'a basarsınız, isterseniz basmazsınız. Aptoide'ye giriyoruz. Aptoide'ye girdikten sonra nereye tıklıyoruz? Arama butonuna hemen. Bu uygulamayı yükleyelim mi? İptal et. Yükleyelim zaten. Aramaya basıyoruz. Minecraft yazıyoruz. Sadece Minecraft yazalım. Minecraft. Tamam. Şuraya çık. İlk çıkanı tıklayalım. Arkadaşlar burada şu Minecraft V R var ya. Bakın bu. Bu Minecraft V'ye V R'ye basacaksınız. Bunu, buna yükle diyelim. Bu uygulama indirebilmesi için kurulabilmesi için telefonunuz dokunma tamam falan diyor. İzin ver diyelim. Bunlar arkadaşlar illa izin vermeniz gerekiyor. beş altı o yüklene dursun. Biz de başka Minecraft'lara bakalım. Bu Minecraft V olması gerekiyor. Minecraft Earth nasılmış? Earth gece mi oluyor? Yok. Bu nasıl bir şey lan? Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Earth İngilizce ne demekti? Geceydi değil mi? Earth. Erken galiba ya. Hakikaten neydi? Arkadaşlar bir yorumlarda yazsanız ama Earth neydi ya? Geceydi galiba. Şimdi yüklendi. Yok, yüklenmedi. Şu Minecraft V'ye bakayım. V R. Dur yükle galiba bu sayfada e, yapmamız gerekiyor. Bu kaynağa izin ver. Tamam. Aptoide'ye gir. Yükle. Şimdi yüklenecek. Tamam, izin ver. Evet. Yükle. Yükleye basıyoruz. Minecraft V. Yükleniyor arkadaşlar. Uygulama yüklendi diyor. Arkadaşlar benim dediğim aslında Minecraft P'de. Ne oldu bunu? Minecraft P'de uygulama bilimi mobilleri kullanılan veri yok son. İzin verildi, izin verilmiyor mu? Hiçbir izin verilmedi falan diyor. Arkadaşlar biz yanlış yükledik. Aptoide'ye gir. Minecraft P yazacaktık. P tamam. Gerçi acaba yine aynı şey mi çıkacak? Aynen. Bunlar mı acaba? Yok.
Yok arkadaşlar, doğru doğru yüklemişiz. Arkadaşlar bakın, e, ben şimdi size söyleyeceğim. Bu Minecraft V R'de, yani bu Minecraft P'de, yani Minecraft'ta böyle ilk başlarda size atabilir. Yani bunda e, telefonda falan bir suç yok yani, hemen suçlamayın. Bunda şöyle bir şey oluyor. Bu Minecraft'ların çoğu öyle. Böyle bir gün falan boyunca oynamayın. Yani bu açılıyor. Yani bu hep bütün Minecraft'larda oluyor. Minecraft P, sahte Minecraft hepsi de. Daha doğrusu Minecraft'ın gerçeklerinde oluyor. Yani buna bir şey olmaz. Şimdi bakın girelim bir daha. Açacak galiba. Evet attı. Arkadaşlar bu yani sorun değil. Böyle hep arada böyle olabilir yani. Yani şöyle olabilir mesela. Ee, siz Minecraft yüklediniz hemen e, şöyle demeyin. Yani şöyle demeyin bence. E, yanlış Minecraft'ı yüklemediniz. Bu, bunu yükleyecektiniz. Yük, yükleyeceksiniz daha doğrusu. Yani bu yanlış Minecraft değil. Öyle sanmayın, tamam mı arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, videoyu durdurup like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu video tam tamına on beş bin like gelirse devamı gelmiyor. Şaka yaptım. Geliyor tabii ki. Geliyor. Yarın geliyor. Serisi geliyor. Ama on beş bin like gelirse. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Videoya like atmayı ve abone olmayı almayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.